Ne dedi söyleyiverdim. Aslı hı, Aslı hı. Birden ben ona kalbimi verdim. Aslı hı, Aslı hı.
Aslı.
Aman be Selena, sana koca mı yok? Gül gibi kızsın. Yahu gel bir kötü ol. Birlikte mutlu mesut yaşarız. Bir sürü Helenalarımız ve Seredeslerimiz olur. Ha?
Ölürüm daha iyi.
Mama nikah kıydıktan sonra herkes öğrenir nasıl olsa.
Nikah mı? Ne nikahı?
Anasının nikahı. Ne nikah olacak bizim nikahımız?
Çok güzel.
Hapşu.
Size de hapşu.
Ay Ekrem tatlım.
Allah'ım sen benim keçilerime mukayyet ol. Allah'ım sen benim keçilerime mukayyet ol. Allah'ım sen benim keçilerime mukayyet ol. Ne dedi söyleyiverdim müstesna müstesna.
Birden ben onu rencide ettim müstesna müstesna.
Keşke rencide etmez olaydım müstesna müstesna.
İstiklal Marşı'nın yazarı kimdir? Yaz. Mehmet Ali Erbil.
Dandini dandini dastana, Hades'te girmiş bostana. Kov Selena Hades'i, kaçırmasın honosu.
Zülfikar, şimdi sen çok zengin bir adamsın, tamam mı?
Ben zengin, tamam tamam efendim.
Ha, Kader sen de şey ol, sen Zülfikar'ın annesi ol.
Annenim.
Aha, müstesnacığım sen de şey ol, ne ol? Zülfikar'ın kız kardeşi ol.
Kız kardeşim biraz ters oldu ama genç olduğum için hoşuma gitti bu rol.
<laughs> Ay tamam zıbalama yeter. Ekrem'cim sıra sende. Bir bakalım sen kimsin?
Ben de Zülfikar'ın babasıyım herhalde.
Hayır hayır, senin için çok daha güzel, çok daha dişi bir rol düşündüm. <laughs> Sen Zülfikar'ın karısısın.
Yani.
Susunuz, susunuz. Geliyor bak 43 numara ha. Var ya kim konuşuyor lan?
Ay beyaz çorap giymiş kro.
Hafız problemi beynamazlar. Hafız problemi matematiğin bel kemiğidir.
Durun en iyisi ben yapayım. Hop. Evet.
Ben hazırım.
Ay bu ne böyle?
Benim Aslı niye öyle dedin ki? Ya dinlesene beni Aslı bak tutacağım nefesimi.
Aa, ay yapma çocuğum, tamam dinliyorum.
Aslı bak tutacağım nefesimi bak. Atmosferi daha az karbondioksit gider.
Önce sabah uyanırım. Sonra kocamı uyandırırım. Marem, Marem derim. Kocam zaten uyanır. Güzel bir kahvaltı sofrası hazırlarım ona. Mutlaka portakal suyunu eksik etmem.
Selena bahsetmişti ama doğrusu bu kadar kilo aldığını tahmin etmedim.
Ya hayatım kalk istersen.
Tamam.
Sen İngilizce'de you demek.
Sensin you. Çocuğun yanında öyle you mu ne oluyor canım? Kapat kulaklarını canım sen.
Bana bak. Hele bir yamuk yap kendimi jiletlerim. Ben de saçlarımı sıfıra vurdururum. Bu akşam küçük Nazlı'yla ben yatacağım ama. Kötülük konusunda benimle yarışamayacağını biliyorsun herhalde.
Ha, ne oldu?
Ay Aslı'cığım cüzdanımı okulda unutmuşum.
Ay yapma.
Kopya çekmek serbest. Herkes birbirine bakabilir. Defterinizi kopyalarınızı masanın üstüne çıkartın. Evet, birbirine bakmayanın kağıdını alırım.
Ben de kaçtım. Ben kaçamıyorum ya. Arkadaşım bir yardım edebilir miyiz? Şey yapamıyorum da. Ne bakıyorsun kardeşim?